YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Lezzet Diyarı mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle büyük küçük herkesin severek tükettiği pizza poğaça hazırladım. Poğaçamızın hamuru için bir çay bardağı ılık süt, bir çay bardağı ılık su, bir çay bardağı sıvı yağ, bir yemek kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tuz ve yarım paket yaş maya ilave edelim. Mayamız eriyene kadar karıştıralım. Ardından unumuzu ilave edip hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Bu tarifimde toplamda üç su bardağı artı iki yemek kaşığı un kullandım. Un miktarı unun kalitesine göre değişiklik gösterebilir. Kontrollü bir şekilde ilave edip hamurumuzu yoğuralım. Hamurumuzu yoğurduktan sonra üzerini bir kapakla kapatalım. Mayalanması için yaklaşık kırk dakika mayalanmaya bırakalım. Hamurumuz mayalanırken iç malzemesini hazırlayalım. bir adet doğranmış yeşil biber, doğranmış on beş adet zeytin, iki yemek kaşığı mısır, göz kararı sucuklarımı da küp küp küçük küçük doğradım. Bütün malzemelerimi karıştırıyorum. İç harcı için dilediğiniz, sevdiğiniz sebzeleri kullanabilirsiniz. Hamurumuz yeterince mayalandı. Gördüğünüz gibi çok güzel kabarmış. Şöyle bir iki tur yoğurup havasını alalım. Ardından tezgahımıza alıp hamurumuzu iyice toparlayalım. Hamurumuzu toparladıktan sonra toplamda on iki eşit bezeye ayıralım. Bu pizzanın yapımı hem çok kolay hem de çok lezzetli. Özellikle çocuklar buna bayılıyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Bütün bezelimi bu şekilde hazırladım. Elimle bastırıyorum. Avuç içi şeklinde yatay şeklini veriyorum.
Şöyle gördüğünüz gibi bastırarak avuç içi büyüklüğünde açalım ve pişireceğimiz fırın tepsimize yerleştirelim. Ardından bir su bardağı yardımıyla orta kısmını çukur açacak şekilde bastıralım. Üzerini bir bezle kapatıp on beş yirmi dakika tepside mayalandıralım. Poğaçalarımız yeterince mayalandı. Üzerine yumurta sarısı sürelim. Ardından rendelemiş olduğumuz kaşar peyniri ilave edelim. Peynirimizi koyduktan sonra hazırlamış olduğumuz diğer iç harcını, sebzelerimizi koyalım. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında kızarana kadar pişirelim. Pizza poğaçamız hazır, gördüğünüz gibi şöyle size göstermek istiyorum. Çok güzel kızardı, çok da lezzetli. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Başka bir tarifimde, başka bir videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.